3. Çağın sonlarında İmparator 7. Uriel Septim'i öldüren Şafak Kültü'nün kurucusu ve Mehrunes Dagon'ın Nirn'ü işgaline ön ayak olan Mankar Camoran, adından da anlaşılacağı üzere Camoran hanedanına mensup yarı Bosmer, yarı Altmer bir büyücüdür. Babası Haymon Camoran da oğlu gibi kaostan beslenen bir kişiliktir. Vadi Orman'da yaşayan Bosmer'ların geleneksel hükümran soyu Camoranlar çok eşlilik ve gayrimeşru çocuklarıyla tanınır. Hatta kimi zaman bir Bosmer kralının yüzlerce çocuğu olduğu bile söylenir. Hal böyle olunca sık sık taht kavgası yaşanmıştır. Haymon gibi Camoran hanesine mensup olan Kaltos Camoran ile beraber paralı asker ordusuyla Vadi Orman'ın çoğunluğunu ve nihayet hanedanlarının geleneksel başkentini ele geçirirler. Kaltos, Vadi Orman kralı olurken Haymon ise onun danışmanı olur. Sonraları Haymon, Cyrodiil'in batı kesimi olan Kolovia'yı işgal eder. Kvatch şehrini talan eder. Kaltos, danışmanından bu işgale bir son vermesini ister. Haymon'un buna cevabı Kaltos'u tahtından indirmek olmuştur. Haymon tüm gücü ele geçirdikten sonra katliamlarına devam eder. Cyrodiil'in güneyinden Balyoz Yurt'un güneyine kadar olan yeri işgal eder. Bütün bunlar olurken İmparator Cephorus, kuzeni Andorak'a karşı taht mücadelesi verdiği için Haymon'a karşı koyamamıştır. Haymon'un sıradaki hedefi Ulukaya'dır. Ufak şehir devletlerinden oluşan Bretonların bu toprakları imparatorluk yönetiminden zaten memnun değildi. Dolayısıyla Haymon'un gelişini kurtarıcı olarak görmüşlerdir. Fakat Haymon'un zalimliğini duydukça pişman olmuş ve 4 Breton krallığı aralarında ittifak oluşturarak Haymon'a karşı savaşmıştır. 3. Çağ 267'de Dwynnen şehrinin yakınlarında karada ve denize gerçekleşen savaşı Gaspçı Camoran lakabıyla Haymon kaybeder. Savaşın öncesinde şehre sığınan mültecilerden birisi de karnında Mankar'ı taşıyan Kalis adında Bosmer bir kadındır. Savaş tüm şiddetiyle devam ederken kadın acı içinde çığlıklar atar. Söylediğine göre Mankar gelecek ve herkesi yok edecektir. Kimse buna anlam veremez. Fakat Haymon'ın Orben adındaki casusu kadını tanır. Kalis, Haymon'un metresidir. Kalis doğum yapar ve bebeğini alarak Ulukaya'nın ormanlarına kaçar ve ikisinden de bir daha haber alınamaz. 3. Çağ 433'te Mankar Camoran ortaya çıkar. Raven ve Ruma adında da iki çocuğu vardır. Mankar'a göre 9 kutsallar Lorkhan'ı öldürerek ona ihanet etmiştir. Yine onun görüşüne göre Daedric Prens olan Lorkhan'ın Oblivion diyarı Tamriel'dir. Tarikat üyelerince İmparator 7. Uriel Septim ve varisleri öldürülür. Böylece kralların madalyonunu takan imparator soyu yok edilerek Oblivion ile Nirn arasındaki bariyer zayıflayacak, fani dünyasını da Mehrunes Dagon ele geçirecektir. İmparatorun gayrimeşru oğlu olan Martin Septim'i de öldürmek için Kvatch şehrini Mehrunes Dagon'ın piyonları istila eder. Fakat Martin buradan sağ kurtulur.
Martin hayatta olmasına rağmen kralların madalyonu Mankar'ın eline geçer. Mankar da madalyonla beraber Gaiar Alata'ya kaçar. Burası Mehrunes Dagon tarafından yaratılıp Mankar'a verilen minik bir Oblivion diyarıdır. Bariyer zayıflayana kadar burada kalmayı planlayan Mankar Camoran, biz oyuncunun mekanı basıp Mankar'ı öldürmesiyle planları suya düşer.